Merhabalar ruh dostlarım. Tüm Türkiye'ye geçmiş olsun diliyorum. Tüm Türkiye'nin başı sağ olsun. Şimdi tabii ki birlik olma zamanımız. Arkadaşlar şimdi eve girdim, hemen şu videoyu çekmek istedim gerçekten. Bizim bir akrabamızda kamyon kaldırıyorlarmış. İşte diğer evden gittim, yorgandır, battaniyedir, bunları söylemek istemiyorum ama sonuçta hem örnek olsun hem de oradaki insanların bir çoraba bile şu an ihtiyaçları var arkadaşlar. Aynı zamanda şimdi buradan da toplanılacak ve akşam saat 8'de almaya gelecekler. Bunlar devede kulak olan şeyler. Gerçekten oradaki insanların her şeye çok ihtiyaçları var şu anda. En başta da soğukla mücadele ediyorlar ama gerçekten canı kurtulanlara da üzülüyoruz. Çok üzülüyoruz. Sokakta olan bir insanın hiçbir şeysi yok demektir şu an üzerindekilerden başka. Ama ve lakin göçük altındakilere de ayrıyetten çok fazla üzülüyoruz. Allah'ım lütfen canlarını sevdiklerine, bizlere bağışlasın. Bu videoyu çekerken kendi kendime ağlamamaya söz verdim ama ağlamamak mümkün değil arkadaşlar. Oradaki o 10 tane ildeki olayları düşününce. Aslan Burcu Dolunay'ındayız. Aslan Burcu Dolunay'ını anlatırken de gerçekten Uranüs Boğa'da ve Aslan Burcu Dolunay'ı Uranüs Boğa'yı tetikledi. Bu belli bir olay. Zaten Uranüs Boğa Burcu'nda 7 yıl kalacak. İlk günden beri söylüyorum, Boğa toprak demek, Uranüs çok kötücül bir gezegen Uranüs. Öyle kolay bir şey değil. Satürn'den de tehlike. İşte böyle aniden hem bireysel anlamda o insanlar açısından ve bizler açısından ve de toplum açısından, çünkü Uranüs 11. evin sahibi ve toplum demektir. Boğa burcunda da kesinlikle kesinlikle toprak, seller, felaketler. Ben bunları söylemeye uğraştıkça hemen altına ya da Instagram'da yorumlarda aman Neslihan Hanım demeyin, aman aman demeyin, demeyin ama arkadaşlar maalesef gerçekler var. Gezegenlerin etkileri var, enerjileri var ve de aynı şekilde de nüksediyor. Uranüs'ün marifetleri bunlar, Boğa'da olduktan dolayı ve şimdi maalesef bu hat hala hareketli. Bu hat şu anda, ben bu gece gerçekten beni izleyen her kim varsa korkutmak istemiyorum. Karadeniz ve İstanbul'a doğru uzayan bir hat. İstanbul'un çok dikkatli olmasını, gerekirse bu gece uykusuz kalın arkadaşlar. Bu geceden de kastetmiyorum. Yani 15 gün uykusuz kalın ama uyumayın arkadaşlar. Yani deprem çantalarınızı hazırlayın. Binalar öldürüyor. Bunu da ayrıyetten söylüyorum. Japonya'da 7-8 şiddeti depremler sürekli oluyormuş. 9 şiddete kadar devlet sağlam binalar yaptığı için hiçbir böyle ölümlü vaka olmuyormuş. Deprem öldürmez, bina öldürür. Bir kere bu da ayrıyetten bir konu zaten.
Fakat şu anda konumuz gerçekten olan olmuş derecesine geldik artık. Olan kardeşlerimize yardım, bir çorap, bir mendile bile ihtiyaç var. Birlik olma zamanımız. Her ne elimizden geliyorsa yapalım. Ayrıyeten bir video çekeceğim zaten. Bu Uranüs ve bu fay hatlarıyla alakalı. Arkadaşlar lütfen çok dikkatli olun, olur mu? Çok dikkatli olun maalesef. Deprem çantalarınız, her türlü telefon şarjlarınıza varınca açıktı. Yani dolu yatın ya da bu gece bir iki gece hiç uyumayın. İstanbul, İzmir size söylüyorum. Özellikle İstanbul, Kocaeli, Marmara. Biz de Marmara'dayız. Yani bu gece hiç uyumayacağız çünkü artçı olmuyor arkadaşlar. Gerçek depremler oluyor. Şu ana kadar 7.7, 7.8, yani bunlar artçı değil. Bunlar gerçekten kırılmalar. Yani artçı değil bunlar. Artçıları da en az 6 şiddeti bile olsa çatlayan binaları yine yıkacak. Lütfen çok dikkatli olun. Başka bir şey söylemiyorum. Sizleri seviyorum gerçekten. Allah'a emanet olun. Yüce Rabbimin hikmetinden sual olunmaz. Kullar tedbir almakla yükümlü. Bunu yapmakla yükümlüyüz ve şu an itibaren kardeşlerimize yardım etmekle yükümlüyüz. Haydi bakalım, hiç kullanmadığınız, hatta iki tane kazağınız varsa birini gerçekten koyun. Oğlanlarla beraber, söylemesi ayıptır. Spor ayakkabılarından, her şeyinden, botundan, ceketlerinden ne varsa toparladım. Şimdi bu evden de her şeyi toparlayacağım. Hiçbirimiz belki çok zengin insanlar değiliz ama elimizden ne geliyorsa, çünkü oranın köylerinde dahi çok ihtiyaç var. Size bunu söyleyeyim. Olur olmaz değil, sağlam eşyalarınızı gönderin. Onlar size kat kat geri gelir. Hiç merak etmeyin. Zaten üzerimizde varsa giyeceğimiz ikincisine gerek yoktur arkadaşlar artık bu durumda. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.